Cleve Backster ismini hiç duymuş muydun? Bu adam Amerika'nın önde gelen yalan makinesi uzmanlarından biri. Biriymiş. bin dokuz yüz altmış altı yılında demiş ki bu yalan makinesini ben bu bitkilere bağlasam ne olur? Sadece meraktan. Yalan makinesini odada bulunan bir bitkiye bağlamış. Bağladıktan sonra bitkiye su vermiş. Yaprağını kahveye sokmuş. Birkaç şey denemiş ama bir türlü cihazda bir tepki görememiş. En son aklına şöyle bir düşünce gelmiş. Ben bu bitkinin yapraklarını yakarsam acaba tepki verir mi? Bu düşünce olduğunda bitkiyle arasında üç dört metre mesafe varmış. Ve o düşünce geçtiği anda cihazdaki değerler bir anda tavan yapmış. Bitkinin stres seviyeleri yükselmiş. Daha bitkiye hiçbir şey yapmadan. Sadece o düşünce Backster'ın kafasından geçtiği için. bin dokuz yüz altmış altı yılında sadece meraktan başlayan bu deney silsilesi günümüzde hala devam ediyor. Hala bitkiler üzerine deneyler yapıyorlar. Hepsi bin dokuz yüz altmış altı yılındaki bu merakla başlıyor. Bu Backster etkisini araştırırken YouTube'da farklı videolara rastladım. Bir tanesinde bitkiyi cam bir fanusa koyuyorlar ve içine eter damlatıyorlar. Eter bir insanı bayıltabilir. Ama bitkinin sinir hücreleri yok, ağzı yok, dili yok bize göre, bizim baktığımıza göre. Şu bir şeyle dokununca yapraklarını kapatan bitkiler var ya, bitki de o bitkilerden. Eter damlattıktan sonra bitkinin yaprakları tepki vermiyor. E nasıl oluyor bu? Almanya'da da benzer bir deney yapıyorlar. Bu deneyde de hani bitkide sinir hücreleri yok ya, bitkiye elektrotlar bağlıyorlar iki farklı tarafına. Ve bir taraftan bir yaprağını ateşe tutuyorlar. Ve bu deney sırasında görüyorlar ki bitkide aslında bir elektriksel bir iletim var. Peki ya sinir hücresi yoksa bitkilerde? Bu elektrik iletimi nasıl oluyor? Bu deneyler güncel deneyler. bin dokuz yüz altmış altı yılında değil. Zamanında Backster bu deneyleri daha da genişleterek yapmış. Ve bulduğu sonuçlar arasında bitkilerin sadece kendi içinde değil, kendi aralarında da bir iletişimi olduğunu keşfetmiş. Bu iletişimi insanla da denemiş. Bir tane arkadaşından canlı bir salya örneği almış. Bu hücre on iki saat boyunca canlı kalabiliyormuş. Ve o arkadaşını da beş yüz kilometre ötede başka bir şehire göndermiş uçakla. Bu yolculuk boyunca adamın yaşadıklarının, hissettikleri, uçaktaki soğuğu, sıcağı, öksürdüğünü eş zamanlı olarak Backster'daki doku örnekleri de aynı tepkileri vermiş.
Hani diyoruz ya hepimiz birbirimize bir şekilde bağlıyız diye. Hiç fiziksel temas olmadan. İşte bitkiler de böyle birbirine bağlı. Buradaki ağaç, buradaki ağaçla bir şekilde iletişimde. Ama bu ağaçların hepsi Ağrı'daki başka bir ağaçla da iletişimde. Amerika'daki bitkilerle de iletişimde. Bütün hayvanlar, bütün bitkiler, rüzgarlar, her şey iletişimde. Hani şamanlar da diyor ya her şeyin bir ruhu vardır diye. Her şeyin bir ruhu vardır dostum. Bu Backster bayağı meraklı biriymiş. Farklı farklı açılardan deneylere devam etmiş. Mesela farklı farklı insanlara farklı farklı yerdeki bitkilere zarar vermelerini söylemiş. Bir gün sonra bir sürü insan o bitkilerin olduğu yerlere gitmiş. Ama sadece o bölgedeki bitkiye zarar veren insan içeri girdiğinde bütün bitkilerin hepsi tepki vermişler. Stres seviyeleri yükselmiş. Yani bitkiler aslında çevrede olan her şeyi de hissediyor. Aslında çevrede olan her şeyi de paylaşabiliyorlar. Bütün doğayla, bütün dünyayla birlikte. Son olarak bu Backster bayağı meraklı bir insanmış. Bir gün yemek yerken yanındaki bitki cihaza bağlı. O elindeki yemeği yedikçe fark etmiş ki bitkideki stres seviyeleri de yükselmiş. E tabi iş bundan sonra artık çıkmaza giriyor. Ne yiyeceğiz biz? Hayvanları yemeyelim, bitkileri yemeyelim. E ne yiyelim, su mu içelim o zaman diye araştırmalara başlamış. Ve çok ilginç keşifler yapmış. Fark etmiş ki o yediğimiz yemeği, yemeğin bize gelen sürecindeki bütün herkesi onurlandırarak, toprak anneye, doğaya teşekkür ederek, o yemeğe minnettar olarak, onure ederek yediğimiz zaman o bitkilerdeki stres seviyeleri ortadan kalkıyormuş. Yani o yemeği yemek olarak onure edip ve o yolculuktaki bütün her şeye, her aşamasına teşekkür ederek yediğimiz zaman kendini bizim yemeğimiz olarak kaderini tamamlamış olarak görebiliyormuş. Yani hep diyoruz ya şükredin, minnettar olalım. Çünkü her şey birbirine bağlı. Bizim bu konuştuklarımızı o dağ da duyuyor. O dağ diğerine de anlatıyor. O da diğerine anlatıyor. Belki bundan sonra Ağrı Dağı duyuyor. Oradaki keçiler biliyorlar ki sen bugün yemeğine şükrederek yedin. Sen bugün beslenirken kimseyi incitmedin. İşte oradaki ağaçlar bunu Amerika'daki ağaçlara da anlatıyor. Belki deniz de bu haberi taşıyor. Belki okyanustaki balinalar da biliyor senin onlara saygılı olduğunu.
Şimdi tekrar bir düşün. Hani bir olmak diyoruz ya. Bir düşünsene bütün yaşamla bir yaşadığını. Bunu yapalım mı birlikte? Herkese, her şeye saygı duyarak. Çünkü hepimiz aynı yerden geliyoruz ve her şeyin bir ruhu vardır. Şükranla, minnetle ve saygıyla.